Geçmiş olsun.
Eyvallah. Seninle tam 35 sene sabır çektik. Ben şimdi hürüm. Sen de hür olasın.
Geçmiş olsun Alaz emmi.
Eyvallah. Sağ olasın.
Geçmiş olsun emmi.
Var olasın. Sağ olasın. Hele durun durun. Yahu dışarıdayız. Artık her dakika önemli. Siz de kalabalık gelmişsiniz ha. Celal nerede? Çıktığımızı duymamış. Ha. Haydi gidelim. Sür bakalım kara ağaca. Celal'ımın gözü yollarda kalmıştır.
Hayırdır?
Daha iyi misin diye merak ettim.
Daha iyi miyim diye merak ettin. Sen ne zamandan beri Ömer merak etmeyi bırakıp da beni merak etmeye başladın?
Ben Ömer'in yaptıklarını da tasvip etmiyorum.
Tasvip etmiyorsun. Ben o mezarda görünce iyi olmuş, o olmuş demedin yani.
Haksızsın. Doğru bir yolda değilsin. Ama ben artık seninle tartışmayacağım. Dün bunu düşürmüşsün. Ben de kaldı veremedim.
Bence bu kadarına gerek yoktu. Bu kadarı yaşanmamalıydı.
Ama yaşandı. Kantarın topuzu kaçtı iyice.
Biliyorum. Biliyorum, ben de bunu konuşmak istiyordum seninle.
Sen ölü evinde def çalınmaz diye bir laf duydun mu hiç? Konuşacak bir şey yok. Beni o mezara koydular ya. Beni o mezara koydular ya. Bunu onların yanına bırakmam. Kim olursa olsun. Yanına bırakmam. İlyas.
Ha, buyur ağam.
Şahmuz bankacıları karşılamaya gitti mi?
He gitti ağam, bizi bekliyorlar.
Hadi çıkalım biz de. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Celal Bey. Bankadan çekmiş olduğumuz paraları getirdik. Şeyhmuz Bey sayımını bitirmek üzere.
Eksik var mı Şahmuz?
Yok, tas tamam doğru ağam.
Şuraya bir imza atmanız yeterli.
Ağam bu kadar parayı bankadan çekmekle hata mı ettik acaba?
Bu paraları kazanmak için çok emek harcadık İlyas. Düşman çok. El mecbur kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz.
Ağam istersen söylediğin adrese ben götüreyim.
Yok, ikiniz de olmaz. Sizi takip ediyorlardır. Bizden olmayan biri götürsün bu paraları.
Baş üstüne ağam. Ağam af buyur, Ömer'den mi çekiniyorsun?
Hala teslim olmaması canımı sıkıyor İlyas. Bir karın ağrısı var ki teslim olmuyor. Paralara sahip çıkın. Kimseye belli etmeden sessiz sedasız çıkarın Karaağaç'tan.
Ağam söylediğin gibi ben birkaç gündür sultanın izini süreyim, hiç Ömer'e gitmedi.
Ömer'den hala en ufak bir iz yoktur ağam. Yani sanırsın ki kara ağaçta değildir.
Olmaz tabii. Yaptıklarının bedeli nedir o da farkında.